Brawl Stars'ın yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte 2 tane efsanevi 9 tane rastgele star hediyesi açacağız. Umarım içinden güzel ödüller alabiliriz. Özellikle şu son gelen karakteri almayı çok istiyorum arkadaşlar. Umarım efsanevilerin içinden bu karakter çıkar. Larry ile Levery bunları çıkartabilirsek çok güzel olur. Bir önceki videomuzda kiti açmıştık arkadaşlar. Ben bunu bayağı bir yükselttim, kupa kastım. Normalde 780 kupaya kadar çıkartmıştım fakat kupa düştüm arkadaşlar. 700 kupaya tekrar düştüm. Biraz nerf yedi sanırım. O yüzden maçlarda yeteri kadar güçlü değildi. Gördüğünüz gibi buradan zaten 25. rütbede 800 kupaya ulaşmasına az kala tekrardan 700 kupaya düşmüş oldum. Sağlık olsun. Umarım yeni karakteri alırsak onunla çok daha güzel kupalar kasabileceğiz. Hemen evet, bu arada ay şöhretimiz yeni seviyeye geçmiş. Şöhret seviyesi Mars şöhreti 1. Bayağı da bir şöhret puanı kasmış bulunuyorum arkadaşlar. Evet, ilk efsanevi star hediyemizi açıyoruz. Acaba içinden ne gelecek? Ver bize şu güzel karakteri. Haydi bakalım ne geliyor? Bull. Yeni kostüm Viking Bull geldi arkadaşlar. Yani bilemedim. Yani kostüm yine idare eder ama bir karakter kadar güzel değil. Bir tane de burada efsanevi star hediyemiz var. Bunu en son açalım. Başta bir 9 tane normal star hediyelerimizi bir açalım. Maalesef ilki Ender geldi arkadaşlar. İlkini açtık. Geldik ikincisine. Ne veriyorsun? Yine Ender çıktı maalesef. Üçüncüsünü açalım. Bu sefer ne geliyor? Yine Ender çıktı ya. Hep Ender Ender mi gideceğiz yoksa? Bari bir tane gizemli ver. Yine Ender çıktı arkadaşlar. Hepsi Ender olmaz umarım. Süper Ender, Süper Ender. Sanırım Süper Ender. Destansı aldık. Haydi ne veriyorsun destansıdan? 500 tane 2 kat XP katlayıcı. Başka yine Ender çıktı. Maalesef star hediyelerinden iyi bir şey alamayacağız sanırım. Rastgele star hediyelerinden iyi bir şey alamayacağız gibi gözüküyor. Yine Süper Ender dedi. 100 altın aldık. 2 tane kaldı. Bir tane bari efsanevi falan verseydin ya. Maalesef vermeyecek sanırım. Ender, Süper Ender. Haydi maalesef Süper Ender aldık arkadaşlar. 100 tane altın. Bütün ödüllerimizi bitirmiş bulunuyoruz şu anda Brawl Pass'teki. Geldik son geriye kalan bir tane efsanevi star hediyesine. Verir misin bize şu güzel karakteri? Haydi bekliyoruz. Ne geliyor? Bibi geldi. Bibi'ye kostüm aldık arkadaşlar.
Zombi Bibi. Zombi Bibi. Ay güzel isimmiş. Kostümün adı iyiymiş arkadaşlar. Bir de yanında emoji de verdi. 100 tane kredi. Aslında kredileri falan beklesek mi ya? 100 tanesini şimdi almış oldum ama. Yani şu güç puanlarını alalım. Krediler kalsın arkadaşlar. Yeni karaktere kredi topladığımız zaman da almaya devam ederim ben. 100 tane krediyi şimdi boşuna harcamayalım. Zombi Bibi aldık. Neredesin sen? Buradasın. Hemen seni bir değiştirelim. Kostümünü alalım sana. Seç diyelim. Bu şekilde bir maç atsak mı ki acaba ya? Deneyelim arkadaşlar. Vitamin arttırıcı. Diğeri de sakız topu isabet ettiği düşmanları falan filan. Sayı vuruş çubuğu dolunda %20 daha az hasar alır. Tamam, bu şekilde bir deneyelim. Umarım güzel şeyler yapabiliriz. Yeni kostümün şerefine deniyoruz. Birinciliği alabilecek miyiz? Bakalım. Aslında bu map pek bibilik bir map değil ama biraz uzakçıların galip gelebileceği bir map. Ama yine elimizden geleni yapacağız bakalım. Yukarıda bir Edgar var. Umarım bize bulaşmaz derken o bulaşacak bize ya. Aa, bulaşmadı da, çok ilginç. Bir an dedim bize bulaşır o. Bulaşmadan <laughs> durmaz diye düşündüm ama bulaşmadı. Evet, şu ortayı bize salacaklar mı acaba? Edgar var ama Edgar bize orayı var ya hayatta salmaz arkadaşlar. Şöyle ortada dolaşıyorum. Edgar buraya saldıracak arkadaşlar. Net saldıracak. O yüzden ortaya hiç girmek istemiyorum. Bak şey geldi. Şurada bir Edgar var. Bak Edgar gelecek abi ya. Of. Hayır abi, sen nasıl vuruyorsun oradan Piper ya? Piper'a bak. Adam takur tukur yerleştiriyor arkadaşlar mermileri. O kadar seri bir şekilde nasıl vurdu gerçekten hiç bilmiyorum ya. Düşmanına vurur gibi adam. Gerçi düşmanı tamam da. <laughs> Gavura vurur gibi adam tak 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 mermileri yerleştirdi ya. Şaka gibi. Biraz fazla ortada durduk tabii. Acemilik oldu ama. Yani fazla yük alamamıştık. Ortadan yük alalım dedim. Tamam, bu sefer iyi derecede yük aldık arkadaşlar. Kimse bize karışmazsa iyi şeyler yapacağız. Kanka bak, bana bulaşacak mısın sen? Şurada beleş yük. Şuna saldırsak mı ki ya?
Aldık. Çok güzel. 7 tane yükümüz var. Tamam, böyle güzel yük kastığımızda iyi oluyor arkadaşlar. Fakat az önce iyi derecede yük kasamadık. Öyle olunca ortada kaldık. Yükleri alalım diye. Baksana Carl'a. <laughs> Uzaktan uzaktan vurmaya çalışıyordu. Şöyle bir sağa solu gezelim bakalım neler var neler yok. Aslında dediğim gibi pek bibilik bir map değil. O yüzden iyi bir derecede performans sergileyemeyiz bence buradan. Orada Rico var. Orada Miko var. Aa, Rico Miko. <laughs> Güzel kafiye oldu. Bakalım Buzz şeye saldıracak mı? Onlar takım mı yoksa? Bak şu Rico. Kanka yeter artık da. Adama bak ya. Bilenmiş mi ne yapmış? Bir de bunlar takım mı olmuş? Ulan herkes takım olmuş maçta ya. Bir ben mi takım değilim kimseyle? Bak Carl da bize vuruyor. Bak Rico'ya bak abi. Ben sana ne yaptım anasını <laughs> satayım ya. Bir yürü git başımdan. Deli midir nedir ya? Bak sağlı sollu geçiriyorlar bir de. O Rico'yu ben bağlayayım arkadaşlar. Heh, tamam, o Rico'yu aldık. Ama Nita da bizi alacak gibi. Git git bak, bana bulaşma. Bana bulaşma kanka, bana bulaşma işte. Bak o Rico yüzünden başladı arkadaşlar. Sırf o Rico yüzünden öldük biz. Diğerleri yüzünden değil. Yani adam bana bilendi. Genelde böyle oluyor zaten. Birisi bileniyor. İlk kendisi ölüyor. Ama sonuçta bizi de öldürtmüş oluyor. Yani gerek yok böyle <laughs> şeylere. Yani kendin de öleceksin yani. Niye bana bulaşıyorsun? Orada 4-5 kişi var. Bana bulaşıyor. Kendi de ölüyor sonuç olarak. Neyse bakalım bir kere Leon'la maç deneyelim. Yani gereksiz yere bilenme oluyor bu oyunda. Sebebini de bilmiyorum. Aa güzel. Herkes bot. Bu maçın galibi biziz inşallah. Hemen şöyle ilk yükümüzü alalım bakalım. Hızlıca başlarda yük kasacağız zaten. Ana planımız bu yönde. Leon hadi bakalım, sana güveniyoruz. İyi şeyler yaparsın sen. Bak bana bulaşma. Git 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 git. Git kanka, bana bulaşma bak. Kanka lan ne oluyor? Bütün botlar bana mı karşı? Sağlı sollu herkes geçiriyor bana ya. Heh, tamam seni de aldık. Güzel. Size şöyle bir damage atalım. Gel kanka, seni de aldık mı oyun bizde. Güzel. 9 tane yük ile maçı bitirdik. Yine bir Leon denemesi yapabiliriz ya. Leon güzel karakter. Sevdiğim bir karakter.
Yine iyi şeyler yaparız diye düşünüyorum o yüzden. Güzel. Nihayet oyun bize yüklü tarafa attı arkadaşlar. Bize iki tane yük var. Hemen giriyoruz. Şuradaki yükleri alıyoruz. Bu Rico'lardan benim bu videoda çektiğim ne ya? Hala adam bize saldırmaya çalışıyor. Alacağız biz onu. Gel kanka. Sana şöyle bir tane damage. Çok kötü oldu. Lan adamın bütün aksesuarlarını kullandırttık. <laughs> Kendimiz de kullandık işin kötüsü. Oh be, sonunda aldık arkadaşlar. Yalnız Rico bize saldırmasın. Tamam. Şöyle bir gizlenelim bakalım. Nerede kim varmış? Şu Rico'yu alayım mı? Uuu, adamı aldık da yükünü alamadık arkadaşlar. Vallahi yükünü alamadık, yapacak bir şey yok. Lan git git. Beşinci olduk. <laughs> Biraz fazla ortada kaldık. Adam seri seri şeylerini kullandı. Özel gücünü kullandı, o sayede yendi bize. Ama yine iyi oyun sergiledik. Ya her maç birisiyle uğraşıyoruz arkadaşlar. <laughs> Yani şöyle dengeli bir maç atamıyoruz. Bakalım bu maçta neler olacak. Ama eğlenceliydi ya. Az önceki maçta 5. olduk ama eğlendim ben açıkçası. Neyse bu maçta biz birilerine <laughs> bulaşmış olduk biraz. Takım olsak mı ya şunlar? Hadi olalım kanka. Tamam, kabul ediyorum takımlığını. Miko var. Miko. Ne haber kanks? Direkt şeyin arkasına gizlendi. Aa, benim takım olduğum arkadaşı ne ara öldürdünüz? Biriyle takım olalım dedik, hemen öldü arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Aa iyi, bunlar savaşırken ben de yüklerini çaldım. Şurada bir Rico var. Takım olmadan kimseyle takım yapmak yasak. <laughs> Az önce biz yapıyorduk ama. Hayır, git git git. Üstüme atlayacak bu. Aha, birinin üstüne atladı. Koş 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 koş. Bak Miko, sen varsın diye ben ona rushlayamadım. Hep senin yüzünden, biliyorsun değil mi? Aa nereye gitmiş? Biz bunu alırız. Alırız lan. Alırdık be. 757 can kalmış arkadaşlar. Şaka gibi ya. Vallahi alırdık da. Yapacak bir şey yok. Çok az canı kalmıştı. Sağlık olsun. Yine güzel bir maçtı. Az bir şey kupa kaybettik ama olsun bakalım. Bu arada biz niye Leon'la <laughs> oynuyoruz bilmiyorum ama bu Leon'un aksesuarını, pardon kostümünü yeni çıkartmıştım.
Yani yine güzel oluyor. <clears throat> Devam ediyoruz. Miço var. Abi şurayı bana salsanız bir kere de ben alayım şurayı ya. Git kanka, git kanka. Kanka git. Bak sen de öleceksin ama ya. Bak herkes, yani bizde de hata vardı. Evet, o ortadaki yükü almakta biraz ısrarcı davranmasam sıkıntı olmayacaktı da. Yani Bibi de kanka tamam ortayı sana bırakıyoruz işte. Niye bizi öldürme konusunda o kadar şey yaptın, direttin? Yani şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Herhalde bu bende oluyor bir tek. Hiç benim bulunduğum kısımda yük yok. Neyse sıkıntı yok. Yine iyi şeyler yapacağız. Baksana adam direkt ortayı topladı ya. 4 tane yük aldı. Hemen bak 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 bak. Orada kanka kim bilir kimler var. Sen gelip bana sıkıyorsun ama ya. Aha aldılar onu. Aldılar mı? Alacaklar. Aldılar vallahi aldılar. Ya bu videoda da Brock'lardan çekeceğiz arkadaşlar anlaşılan. Kaç? Çok ortada kaldık. Yani bütün oyuncular bana karşı arkadaşlar. <laughs> Gerçekten bütün oyuncular bana karşı. Neyse yeni maçımıza geçiyoruz. Bu maçta birinciliği alıyor muyuz? Bu sefer birincilik için savaşacağız. İyi Allah'tan bu sefer yükleri bizim olduğumuz kısımlara verdiler sonunda. Ben de bir kimse bulaşmasın. Şu yük toplayasıya kadar bana bulaşmayın abi. Şu yükleri bir kere adam akıllı toplayayım. Sonra görüşelim sizle. Aa bunlar bot mu yoksa ya? Herhalde botlar geldi arkadaşlar. Ama win is a win. Win win'dir. O yüzden win alacağız bu <laughs> oyunda. Ama bot gibi değillerdi ya. Çünkü şeyleri vardı, hani emojileri falan vardı. Genelde bot olduklarında öyle emojileri olmuyordu. Sanırım yarı yarıya gibi bir şey mi oldu? Ulan yine öleceğiz. Gel kanka seni biz bir alalım. Tamam aldık. Az bir şey can yenilemesi. Canımız yenilensin. İçeriye dalacağız hemen. Nerede o rakip? Tamam. Şöyle bir... Oo, 8 tane yükü varmış onun da. Hemen şöyle bir şey yapıyoruz.
Oo, gözüktük ve aldık arkadaşlar. Güzel. Yani dediğim gibi son maç biraz botlarla oldu ama yine iyi kupa kastık ya. O yüzden bu videoyu galip bir şekilde bitirdik diyebiliriz. Yani biraz yakıncı karakterlerle oynadık aslında. Uzakçı karakterlerle oynasaydık daha iyi şeyler yapabilirdik. Çünkü map çok açık bir map. Pek yakıncılara uygun bir map değil. Yani orada bir hata ettik. Onun dışında yine güzel oyunlar sergiledik diyebilirim. Videomuzu da burada bitirelim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.